Merhabalar, Saat nokta com video incelemeler bölümüne hoş geldiniz. Ben Teoman. Bugün sizlerle beraber Casio'nun klasik erkek modellerinden M T P on üç yetmiş dört D yedi A modelini inceleyeceğiz. Klasik plastik Casio kutusu içerisinde geliyor saatimiz. Kutuyu açtığımızda saatimiz, garanti belgesi, standart, aynı zamanda kullan-, kullanım kılavuzu mevcut. Siparişlerde bunlar size kaşelenmiş, imzalanmış olarak geliyor. Bu saatin ayarlanması için bu kullanım kılavuzu yeterli olacaktır. Kutumuzu kapatalım. Saatimiz klasik bir saat. Görmüş olduğunuz üzere analog göstergeli. Şöyle gösterebilirim. Üzerindeki jelatini çıkartalım. Şurada bir barkodu var. Model numarası, içerisinde kullanılan modül numarası ve barkodu var burada. İçerisinde baktığımız zaman yirmi dört saat göstergesi, haftanın günleri ve haftanın, haftanın günleri ve saatin hangi saatte olduğu belirtiliyor. yirmi dört saat göstergesi burada mevcut. Ayarlama işlemleri şu şekilde yapılıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Kurma kolu çekildiği zaman akrep yelkovan boşa düşüyor ve bu şekilde saati ayarlayabiliyorsunuz. Kurma kolu tek tık çekiliyor, iki tık değil. Diğer ayarlama işlemlerini şurada yapıyorsunuz. Kurma kolu kapalı olmuş olsa da sağ üst tuş-, tuşa basarak haftanın günleri değişiyor. Şu şekilde. Şurada göstereyim. Sağ üst tuşa bastığımız zaman şurada dikkat ederseniz haftanın günleri değişiyor. Sağ alt tuşta da Tarih göstergesini ayarlayabiliyorsunuz. Şuraya dikkat ederseniz. Bu tuşlar sert, kolunuzdayken yanlışlıkla basma ihtimaliniz yok. Şöyleyken bile basarken zorlanıyorum ben. Şuradan takip edelim. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Mineral cam kullanılmış. Metal kordonlu olduğunu zaten gördünüz. Arkasına bakalım. Klipsi üç katlamalı klips. Şuraya basarak açıyorsunuz. Kapattığınız zaman kilitleniyor. Arkasında neler yazılmış onlara bakalım. beş bar su geçirmez özelliği olduğu belirtilmiş. İçerisindeki mekanizmanın Japon mekanizması olduğu, kasalama işleminin içindeki Casio fabrikasında yapıldığı belirtilmiş. Paslanmaz çelik ve model ve içerisindeki modül numarası belirtilmiş. Şurada da altmış saniye göstergesi var zaten. Boyutu kırk yediye kırk üç buçuk milimetre, kalınlığı ise on nokta dört milimetre. Ağırlığı yüz yirmi dört gram, hafif sayılabilir. Çelik üzeri iyon bir kaplama mevcut. Evet, kısaca bu model M T P on üç yetmiş dört D yedi A modelini bu şekilde incelemiş olduk. Zaten çok fonksiyonu olan bir model değil. Bilekte nasıl durduğuna bakalım. Şu şekilde görünüyor. Kısaca saatimize özellikleri bu şekilde anlatmış olduk. Dilerseniz bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bu ve bu modelin birkaç rengi mevcut. Şöyle sayabilirim size. Dilerseniz bin üç yüz yetmiş dört D'nin siyah, siyah içi mavili modelleri mevcut. Sitemizde Saatsel nokta com üzerine bin üç yüz yetmiş dört D diye arattığınızda tüm modeller önünüze gelecektir. Başka bir video incelemede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sürçülisan ettiysek de affola.